Herkese merhaba tekrar. Yepyeni bir video ile karşı karşıyayız. Şimdi bu Holo'nun ekosistemi, testnetini bunu bir konuşacağız. Gerçekten Holo'nun testneti bitti mi? Bu dönemde çıkması olağan bir şekilde bu testnetin uygulamaya alınması sizce doğru olur muydu? İlerleyiş bakımından, yani hani ilerleyiş olarak Holo'ya etkisi olur muydu? Ben şimdi bunu değerlendirmek isterim. Kendi açımdan bunu değerlendirmek isterim. Şimdi hemen bu intromuza geçelim. Şimdi buradaki intromuzda biliyorsunuz MEXC borsasını tanıtıyoruz. Burada bütün yeni coinlerin biliyorsunuz çıkış noktası MEXC borsası. Amerika ve birçok ülkede lisans alan bir borsa altyapısına sahip. O nedenle biraz daha bu borsaların kullanım alanlarıyla ilgili, daha doğrusu bu borsaların işleyişleriyle ilgili dikkate alırsanız, bu borsalarla ilgili biraz daha önem atfedecek konuları incelerseniz daha iyi olur sizin için. Ben şimdi oradan hemen intromuza geçeceğiz. Intromuzun içerisinde benim borsanın referans linki var. İsterseniz kayıt olup birçok avantajından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu ön satışlardan ya da bir borsaya ilk giren bir coin'in ön satışlardan toplayarak belirli noktalarda satarak iyi gelirler elde edebilirsiniz. Bunu da size söylemeden geçemeyeceğim. Hemen intromuzu izleyelim. Daha sonra bu konuyu, Holo'nun konusunu irdeleyelim. Şimdi bana gelen bütün sorularda Holo'nun, Holochain'in bu testnet ağının gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ya da insanların ne zaman bunun gerçekleşeceğini, nasıl bir şey olduğunu soran birçok soru var arkadaşlar. Şimdi gerçekten şöyle baktığımız ortamda Holo'yu ben size anlatmıştım. 2020 yılında bir takım Bitcoin balinaları, bu Amerika merkezli olarak balinalar bu Holo'nun ekosistemin içerisine giriş yapmasıyla beraber Holo'nun çehresini değiştirdi arkadaşlar. Hareket biçimini, teknolojik açılımların yönlerini değiştirdi. Şimdi ben size 2 artı 2 olayını söylediğimde bunların hepsi bilimselliğe dayanıyordu. Nasıl bir bilimselliğe dayanıyordu sevgili arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar şöyle bakacak olursanız ralliler, ben her şeyi bildiğim her şeyin altyapısını doldurarak getiririm. Böyle boş bir şekilde bir kelimeyi üretmem ya da söylemem. Şimdi rallilere bakacak olursanız 18 ay ile 22 ay arasında yani 22 ay ile 18 ay arasında gelen bir döngüyle oluşan bir hani akümüleyle oluşan bir patlamaya sahip. Daha doğrusu böyle büyük bir yükselişin tarih aralığı büyük bir rally geldiği zaman ya da orta ölçekli bir rally geldiği zaman arkadaşlar bunun akabinde ya 18 ay ya 22 ay arasında bir sonraki rally geliyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bakacak olursak 2021 yılının başında bir rally yaşandı. Yani rally derken çok büyük çaplı bir rally olmadı ama bir şekilde içeriye insanları koymaya çalıştılar. Şimdi akabinde Kasım ayında gerçekleşti. Kasım ayında birçok altcoin patlayış yaşamadı. Neden? <clears throat> Çünkü herkesin beklentisi neydi sevgili arkadaşlar? İşte Bitcoin yeni bir ATH yapar, ondan sonra birçok altcoin rallisine başlar diye düşünmüşlerdi herkes. Ama olmadı. Bitcoin ATH yapamadı. 69 binden yokuş aşağı vitesi boşa atar gibi hızlı bir şekilde düşüş yaşadı. Şu anda da 20 bin seviyelerinde durakladı. 18-20 bin seviyelerine kadar düştü. Şimdi Holo'yu burada değerlendirecek olursak arkadaşlar, şimdi bunlar teknoloji açılımıyla yapılan ekosistem kuracağı için ki bana göre Holo'nun teknolojisi şu anki kullanılan Ethereum ve Bitcoin teknolojisi olan blockchain'e karşı kurulmuş en iyi teknolojilerden birisi. Ki bunun göstergesi de yani yarım milyar dolarlık bir kasayla, bütçeyle bunu göstermiyor mu arkadaşlar? Yani bir ürünün, düşünün, bir teknoloji üretimi yapacak bir ürünün sevgili arkadaşlar şeyini yapıyorlar. Yani neyini ifade ediyor bu para? Değerini ifade ediyor. Yarın bir gün bakın net bir şekilde söyleyeyim. Bu testnet ağlarının gerçekleşmesiyle beraber benim tahminimce minimum bazda ilk etapta Holo'nun içerisine 5 milyar doların üstünde bir para girişi olacak arkadaşlar. Bu belirlidir. Ben şimdi burada yalan ya da name okumuyorum sizlere. Gerçek olan bir konuyu anlatmaya, gerçek olan bir konuyu aktarmaya çalışıyorum sizlere. Şimdi Holo'nun buradaki şeyini konuşacak olursak, bana soracak olursanız, şimdi Luna faciasından sonra birçok kripto şirketi, daha doğrusu biliyorsunuz ya kripto şirketleri ya böyle son dönemlerde Luna'dır, Solana'dır, Avax'tır, böyle birçok ekosistemin içerisinde yer alıyordu. Daha doğrusu onların ekosisteminde kendisine yaşam alanı bulmaya çalışıyordu. Şimdi en son geldiğimiz noktada bu Luna'nın, Celsius'un, işte bu Cel ekosisteminin ve Ethereum'un yeni ekosisteminin güncellenmesi, işte bu Ethereum 2 merge en son birleşim yapacak ya arkadaşlar. Birçok dalda baktığımız zaman altcoin'lerin, yani ekosistem kurmaya çalışan bu tip projeler, bu ekosistemlerin içerisinde kendine yer edinmeye çalışan ekosistemler rahatsızlar arkadaşlar. Yeni bir arayış içerisindeler. Neden? <clears throat> Çünkü işlem ücretleri sıkıntılı, ağlar sorunlu, yani kafalarında soru işaretleri var. Birçok alanda insanlar, yani bu şirketler acabalarla yatırım yapmak istemiyorlar. Yani yatırımcısı da bu ekosistemlerin içerisine girmek istemiyor. Şimdi bu halihazırda bu sorun varken bana göre Holochain teknolojisinin bu alanda giriş yapması, testnetini oluşturması, tamam belki siz şimdi paranızı düşünüyorsunuz ama bu Holochain'in takımı da bir şekilde bazı şeylerin düzgün bir şekilde ilerleyiş yapmasını istiyor. Onu da açıklayacağım şimdi sizlere arkadaşlar. Şimdi bu dönemde, şimdi bu yapılan dönemde birçok kripto şirketi bir Holochain gibi yeni bir teknolojinin kurulmasıyla, Batı'nın buna da destek vermesiyle belki de bunları kapabilirlerdi, yani alabilirlerdi kendi bünyelerinin içerisine. Ama <clears throat> özellikle bu Bitcoin'in ve altcoin'lerin ayı sezonunda olması nedeniyle Holo gibi projeler, ekosistemler buna sıcak bakmıyor arkadaşlar. Bu dönemde bu tip beta testini ya da beta'nın bitmesi ya da tam böyle main testinin, main'in geçişinin yapılmasını, testten ziyade main ağına geçiş yapılmasını, bu ekosistemin kurulmasını falan çok istemiyorlar. İsteksiz davranıyorlar. Şimdi arkadaşlar bu testnetler gerçekten çok önemli ve ekosistemin değerine değer katacak niteliğe taşıyan bir özelliğe sahip. Diyeceksiniz ki ne Holo'yun, tamam sen örnek veriyorum, bunu yaşadın mı daha önce? Bu ekosistemi gördün mü? Blockchain ile ilgili biz genelde gördük arkadaşlar. Şimdi ben onun hemen hemen hızlıca bir örneğini vereyim. Geçen sene ben Kronos ağının testnetini gerçekleştirmiştim. Yani daha doğrusu onu test etmiştik. Önce MetaMask cüzdanında Kronos ağının oluşturulup oradan işte bir test ağıyla beraber işte orada Kronos'un kendi ürettiği bir coin'i bir günlük olarak toplamak gibi böyle ya da o ağın kullanımının nasıl olduğuyla ilişkin, yani hani bütün ekosistemlerin ona nasıl entegre edileceğiyle ilişkin gün be gün araştırarak, uygulayarak onu görmüştüm. Akabinde testnet ağı biter bitmez, bakın Kronos ağı kurulduğu zaman işte Crypto.com borsasından bahsediyorum. Bir şekilde birçok ekosistem bu ağın içerisine girip dehşet ötesi bir yer fiyat ATH'ı göstermesini sağlamıştı arkadaşlar. Neydi o zaman? 1 dolarlara falan gelmişti 15 sentlerden, 10 sentlerden. Kronos'un birim fiyatı. Çok büyük bir yükseliş yaptırmıştı. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü ağın içerisinde birçok alanda işte bu hani farming'tir, staking'dir, günlük faiz kazançlarıdır. Bu tip projeler kendilerine nefes alacak ya da ekosistem içerisinde kendilerine yer edinecek bir alan buldukları zaman bu ekosistemlerin içerisinde birdenbire yatırımcıları içine çekmeye başlıyorlar. O ona, o ona, o ona. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Şimdi o açıdan değerlendirecek olursak geleceğimiz noktada işte hani Holo'nun ekosistemini konuşacak olursak Holo'nun da bu şekilde bir testnet ağının hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini düşünüyorum ki keza şu anda kullanıyorlar. Kendileri kullanıyor arkadaşlar. Kendileri bu sorunu çözümüyle ilgili bu eğer ekosistem içerisinde bir hani bir işlem yapıyorlar arkadaşlar. Bu işlemi yaparken bir sorun, sıkıntı var mı diye test ediyorlar şu anda bunun ki muhtemelen takım şey ve biz birçok alanda yani bu mühendislik açıdan ya da bu teknoloji üretim alanı takımın bir birimi açısından bunlar da test ediliyor şimdi. Şimdi geleceğimiz nokta aslında şu. Bütün bak net bir şekilde anlatacağım şimdi bakın. Bu coin'in değerinin artması için bak net söylüyorum size. Diyelim ki 20 milyar dolar, 30 milyar dolarlık market kasasına erişebilmesi için sevgili arkadaşlar en önemli konu ne biliyor musunuz? En önemli konu bu Ethereum'da dahil Ethereum'un ya da Binance'in ya da birçok ekosistemin sorunu bir kripto işlemi yapılırken işlem hızının arkadaşlar düşük olması nedeniyle ağda, blockchain ağında takılması, blok zinciri ağında takılması nedeniyle işlem hızının zaman olarak yavaş ilerlemesiyle beraber 1 dakika diyelim, 2 dakika diyelim, 3 dakika diyelim. Bu sorun nedeniyle Bu gas price'lar ya da fee ücretlerinin çok yüksek derecede fiyatlandırılmasına neden oluyor. Buna da işte işlem hızı şeyi diyorlar, işte işlemin yapılım hızı anlamı taşıyor ekosistemlerde. Bakarsanız birçok kripto ekosistemi, kripto şirketi işte bu Ethereum'un bu işin çözümüyle ilişkin şu anda kafalarında soru işaretleri var. Şimdi yarın bir gün bunu hani biz söylemiştik ya, şimdi bir işlem yapılırken blockchain ağında farklı, holochain ağında farklı arkadaşlar. Nasıl? Blockchain ağında işlemi gönderdiğiniz zaman, bir işlemi gönderdiğiniz zaman kripto transfer işlemini ya da bir şeyi, bir para transferini, şimdi blockchain'de bloklara bir önce blok zincirine bir soruyor arkadaşlar. Sistem, otomatik yapay zeka. Bu sorgu işlemi aşamasından sonra eğer ki işlem onaylanırsa blok zincirinde buradan çıkış yapıp gidip ödemeye ya da işte herhangi bir şekilde bir transfere gerçekleştirmeye şey yapıyordu, çalışıyordu. Holochain sisteminde çok bambaşka bir sistem var arkadaşlar şimdi. Holochain'de blok zincirine gönderilen işlem direkt otomatikmen yani Holochain teknolojisinde bloklarında otomatik bir şekilde onaylanıp buradan çıkıp sistemin aktarılmasına neden oluyor. Buradaki anlatmak istediğim ne arkadaşlar? Zaman kavramı, bak blockchain'deki zaman kavramı Holochain bunu bir şekilde düzeltip hızlı bir şekilde yapılmasıyla beraber hemen anında transferin gerçekleşmesini sağlıyor. Bu işte birçok kripto şirketinin aradığı sorunun çözümü. Yani bunu yapmaları durumunda Holo ekosisteminin, Holochain teknolojisinin bunun tam bir şekilde sorunsuz bir şekilde yapılması durumunda muhtemelen birçok kripto şirketi köprüleme ya da bu teknolojiyi, bu yeni kurulacak teknolojiyi kullanacaklar. Şimdi bu teknolojiyi kullanıma başlamalarıyla beraber tabii ki buradan bütün balina diye nitelendirilen işte bu ekosistemlerin içerisindeki altcoin'lerin ve büyük ekosistemlerin içerisindeki sistemler, daha doğrusu o ekosistemler Holochain'in içerisinde yer almaya başlayacak ya da Holochain'in teknolojisini kullanmaya başlayacak. Bunlar birçok dalda yenilik sağlayacaklar. Nedir? Özellikle fiat wallet kısmıyla ilgili, işte bu bankacılıkla gönderimle ilgili, işte bu gönderimin anında işleminin yapılmasına ilişkin, güvenilir bir şekilde yapılmasına ilişkin bir de onu da ben belirteyim. Bu güvenlik önlemi çok önemli. Yani güvenlik, bu hackerların saldırılarının engellenmesi dehşet ötesi bir önem arz ediyor. O da çok önemli. Onun o an içerisinde bunun gerçekleşebilmesi çok önemli. Yani şimdi işin kompozisyonun sonuç kısmına gelecek olursak sevgili dinleyiciler, sevgili izleyicilerimiz, yani YouTube takipçilerimiz ya da Twitter birçok alanda.
Holo'nun bana göre bu testnet ağını hızlıca bir şekilde, hani bu testnet ağına giriş yaparak hızlıca bir şekilde main ağına geçeceğini, yani kullanımın gerçekten hemen hızlı bir şekilde yapılacağını, çok uzun süreye yaymayacaklarını düşünüyorum. Bunun gerçekleşebilebilmesi için de Bitcoin ve Ethereum ağı ekosistemlerinin fiyat olarak iyi bir noktaya gelmesi gerektiğini, bu tip işlerin de ciddiyetle takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yatırım herkesin yatırımı. Ben buradan kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kimseye de Holo'yu alın ya da şey yapın diye söylemiyorum. Alırsınız. Ben teknolojiyi irdeliyorum. O bak oradaki o işlem hızı ve işlem hızı ücretlerinin sorunlarının çözülmesine ilişkin Holo'nun bir kurulum yaptığını düşünüyorum. Diyeceğim şu ki yani beklemek, sabır etmek insanı zengin eder arkadaşlar. Boşuna bu insanlar bu kadar Bitcoin ya da bir Ethereum ya da bunu Holochain'i toplamıyorlar. Bakın son geldiğimiz noktalarda kaç aydır OTC cüzdanlarına Bitcoin topluyorlar. Bu Bitcoin'in 18-20 bin dolarda kalacağını mı taşıyor zannediyorsunuz? Yani şimdi ben şirket ismi vermek istemem ama ben bunları sesli chatlerde anlattım. Yani yüz binlerce, 200 binlerce arkadaşlar kaç aydır madencilerin sattığı, insanların sattığı peyderpey küçük küçük böyle akşamları toplayıp götürdükleri Bitcoin miktarı var. Bunları göz ardı etmeyin. Bu ayı sezondayız. Yani biz ayı sezonunun tam ortasındayız. Tam kötü bir dönemdeyiz. Tam böyle her şey bitti dediğiniz zaman geri çıkış yapacağını hissettiğiniz zaman düşüyor. O nedenle sabırla bekleyen kazanır. Sabır etmeyip küfreden, bu işten ben böyle işini bilmem ne yapayım diyen, bilmem ne oldu diyen insanlar kaybedecekler. Yani bu tip şeylerin içerisine yer alırsanız, psikolojik travmaların içerisine yer alırsanız kaybedersiniz. Yani bu ne arkadaşlar? Sen bir ürün alırsın, ürünün fiyatının yükselmesini beklersiniz ki ben de mesela e-ticaret yapıyorum bazen. Online satışlarla ilgili ürün alıyorum. <clears throat> Mesela kışın düşen bir marka ürünü alırım. Yani kışın ne yapıyorum? Yazlık ürünü alıyorum. Yazın tam başında satıyorum. Şu anda aldığım kışlık ürünler var arkadaşlar. Onları da marka ürünler var şeyler. Onları da ne zaman kışın tam şeyinde satacağım. Kış geliyor şimdi. O zaman e-ticaret sitesine ya da oradaki birçok alanda faaliyet yürüten web sitelerinin içerisine koyuyorum ben. O açıdan bu ticaret bu tip yaptığım işlere de benzemiyor. Bu parayı koyuyorsun. Para sizin adınıza çalışıyor.
Para çalışıyor. Para çalıştığı için bu paranın şu anki kazanma çalışma sistemi çok zor. Özellikle kripto paralarda çok zor. Bunu göz ardı etmemenizi düşünürüm. Yani düşünüyorum daha doğrusu. Ayı sezondayız. Böyle kimse kendini dövünmesin. Ben böyle oldum, ben böyle oldum. Bizde de oldu arkadaşlar. Şimdi kaç katına düştü. Ama öldük bittik anlamı taşımıyor. Şimdi gideceğim sabah bir kahvemi içeceğim. Rahat bir şekilde haberlere bakacağım ya da güncel YouTube'da videolara bakıyorum. Biraz daha demoralize olacak şeylerle uğraşmıyorum. Ekosistemleri araştırıyorum. Bilimselliklerine bakıyorum. Onun için Holo'nun ekosisteminin bak ben size net bir şekilde yorumladım. Yine tekrar. Umarım doğru bilgi aktarmışımdır. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Umarım koyduğunuz 1 liralık para 1000 lira olur. 1000 katına ulaşır. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizlere mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.